Şey veya aranılan şey veya hepimizin araması gereken şey şu. Yani bütün işte birkaç sene önce biz Betacam'lı kameralarla yayıncılık yaparken işte bir yerlerden mesela ben hatırlıyorum 1993 yılıydı, Samanyolu'ndaydık. Oradan Ankara'ya görüntü geçmeye çalışıyorduk. Ve Ankara'ya görüntü geçmek için 94 yanlış olmasın, Samanyolu'nun Ankara'daki merkezinin üstüne 5 metre çapında bir çanak çektik. 5 metre, yani 5 metre çanak ne kadar biliyor musunuz? Yani şu salonun yarısı kadar yani. Ve o 5 metrelik çanağı çekerken vinçle çektiğimiz için binanın da 11. katı falan, bakanlıklar çok göz önünde bir yer. Vincin ayağı yere girdi. Belediyeciler gelip bize ceza yazdı falan bilmem ne. Şimdi 5 metrelik çanaktan bahsediyorum. Şimdi yeni bir sistem var. 3G diye işte televizyonların kenarında yazıyor. Bu sistem 3G'lidir. Yani sizin için hiçbir şey ifade etmiyor olabilir ama bizim için çok önemli bir şey ifade ediyor. Yani 5 metrelik çanaklardan kameraman arkadaşımızın kamerasının arkasına koyduğu veya yanında bir çantayla taşıdığı şimdilik biraz problemli olsa da önümüzdeki dönemde çok kaliteli görüntü vereceğine inandığımız bir sisteme geçtik teknik olarak. Bir şey daha söyleyeyim size. Mesela geçen gün şu kadar bir şey almışlar. Şöyle bir cihaz. 1200 euroya mı ne aldık dediler. Yalan olmasın. O cihaz sayesinde biz iPhone 4'ten bizim masamıza canlı görüntü geçebileceğiz. Ve HD kalitesinde. Yani biz yayıncıların en önemli şey, endişesi şudur. Görüntü kalitesi iyi mi kötü mü? Mesela görüntü kalitesini HD kalitesine çıkartan el kadar cihazlardan bahsediyoruz. Yani size aslında şundan bahsediyorum. Yani aslında böyle bir meslek kalmadı. Yani buraya beni televizyon muhabirliğini anlatmak için çağırdılar. Ben de televizyon muhabirliğini burada cancel ediyorum yani. Üzerine çarpı atıyorum. Artık herkes muhabir. Bizler haberci kafası olan, yani haberi seçmeyi bilen insanlar arayacağız bundan sonra. Yani kim daha fazla izleyicinin alışkanlıklarının farkına varabilir, kim daha fazla izleyiciyle empati yapabilir, kim daha fazla elde ettiğimiz dünyanın farklı yerlerinden elde ettiğimiz görüntüleri yeniden bir yazımla ekrana iyi bir şekilde verebilir, kim daha fazla onu süsleyebilir, kim daha fazla dünyanın farklı yerlerinde çeşitli kaynaklara ulaşabilir. Dünyanın en büyük televizyonlarından bir tanesi şimdi BBC. Büyüklüğünden kastım şey değil, çok kaliteli bir televizyon falan değil. İnanılmaz kendi işlerinde bir corruption yaşıyorlar. En son onlarda da lifetime membership vardı. Yani hayat boyu memurluk. Geçenlerde Danimarka'da bir organizasyona katıldım. Sordular, dediler ki işte kaç kişi çalışıyor sizde? Dedim ki 7000 kişi. Kaç kişi verimli çalışıyor? Dedim ki 2000 kişi. 5000 kişiyi gönderin dediler. Dedim ki bu imkansız. Neden dediler? Dedim ki onlar lifetime membership. Çok güldü insanlar. Tabii onların bunu anlayabilmesi için söyledim. Çünkü hiçbir zaman işten atılamayacak devlet memuru kavramını bir batılıya anlatmak biraz zor.
Aslında bu tür uygulamalar benzer uygulamalar onlarda da vardı ama süratle yapıyı değiştiriyorlar çünkü onlar da seyredilmiyor. Onların da seyredilmek gibi bir kaygıları var. Onların da haber üretirken bunun parasını karşılayabilecek mecralar bulmak gibi bir kaygısı var. Mesela şu anda TRT yönetimi, yani İbrahim Şahin yönetimi sürekli olarak ürettiği şeyi nasıl pazarlayabilir bunu düşünüyor. Hem izlenirlik anlamında hem maddi anlamda hem finans anlamında. Çünkü öbür türlüsü gerçek değil. Çünkü bir gün diyecek ki insanlar, neden biz bu TRT'ye sürekli para veriyoruz kardeşim? Orada iki şey kalacak karşısında devletin veya yapının. A ya özelleştirecek, B ya küçültecek. C bir alternatifi işte şu andaki yönetim üretmeye çalışıyor. Kendi kendisine yetebilecek bir mekanizma oluşturmaya çalışmak. Yani işte az önce söyledim, neyse, televizyon haberciliği ile televizyon haber yayıncılığı ve televizyonculuk arasında da çok ciddi kavramsal farklılıklar var. Şu anda belki bunu anlamak hemen hemen mümkün değil ama yayıncılık apayrı bir iş. Üreticilikten farklı bir şey yani. İşin içinde satış ve pazarlama kısımları var. Sadece parası anlamında değil, izlemesel anlamda. Mesela BBC son yıllarda 2, 3 ve 5 yıllık sözleşmeler yapıyor elemanlarıyla. Diyor ki kusura bakma, programı yeterli sponsor almaz, yeterli reklam çekmezse programı yayından kaldıracağım, seninle ilişkimi de sona erdireceğim. Yani aslında TRT'nin de şu anda yaşamış olduğu süreç, beraberinde aslında haberciliğin de yaşamış olduğu süreç sürekli bir realizasyon süreci. Türkiye'de televizyon haberciliği çok uzun yıllar boyu özellikle bir dönem öncesinde TRT dönemlerinde, bunu aslında çok derinlemesine eleştirebilirim. Ama birazcık daha bugünlere doğru geleyim çünkü sizlerin yaşları daha genç. Türkiye'de televizyon haberciliği psikolojik harekat argümanı olarak kullanıldı çok uzun süreler. Ve Türk insanının haber izleme DNA'sı bozuldu. Yani karşımızdaki insanlar müzik istiyor. Karşımızdaki insanlar araya bir film çaksalar da Kemal Sunal onunla anlatsalar istiyor. Karşımızdaki insanlar efektler istiyor. Karşımızdaki insanlar ekrana boom diye vuran yazılar istiyor. Oysa ki dünya geneline bakıyoruz gerçekten böyle. Yani kendi milletimizi küçümsemek gibi bir niyetimiz hiçbir zaman olamaz. Ama haber izleme DNA'sı bozuldu Türk insanının. Yani şu anda genetically modified yani. Yani genleriyle oynanmış yani. O yüzden tekrar bunun normale çekilmesi lazım. GDO'lu bir haber izleyicisi profili var karşımızda. Çok tehlikeli bir şey. Bu beraberinde neyi getiriyor biliyor musunuz? Birkaç şey söyleyeyim mesela. Şehit haberlerinde çok gözyaşı olmasını sağlayacak haberler üretmek zorundasınız. Ya bu ne demek peki? Yani olayın zaten vehameti çok büyük. Mesela deprem, mesela bir patlama. Olayın vehameti çok daha büyük. Eğer siz bunu motive ederek üzerine daha da yüklü, duygusal anlamlar yüklemezseniz, rakibiniz de bunu yaparsa seyirci rakibinizi izliyor. Ve siz seyirci kaybediyorsunuz. Seyirci kaybetmemek için siz de bunu yapıyorsunuz. Siz de bunu yaparsanız ve bütün kanallar bunu yaparsa ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle bir şey oluyor. Şehit haberinden sonra zaten olayın vehametinin Kendisinin mutlak vehametinin üzerine 10, 100, 1000 misli daha bir ekleme yapıldığından dolayı ülkedeki uçlar sivriliyor. Ve ülkedeki normal konuşabilirlik ortamı yok oluyor. Ülkedeki siyasal düzlem alan kaybediyor. Ülkedeki demokratik alan daralıyor. Yani konuşmanın yerini bağırma alıyor. Bağırmanın yerini vuruşma alıyor. Yani bir güvenlik gücüyle bir terörist arasındaki mücadele bu sefer toplumsal kesimler arasında bir etnisite savaşına dönüşüyor. Ya bunun sosyal sonucuna bakar mısınız? İki habere müzik çakma diye bakmayın meseleye yani. Genleriyle oynanmış habercilik işte böyle sonuçlar meydana getiriyor. Şimdi yavaş yavaş tekrar bir düzelme çabası güdülüyor ama nasıl düzelir, kaç yılda düzelir, nasıl olacak bilmiyorum. Yani bu sorunların çeşitli bölümleri Amerika'da da yaşanıyor. Mesela Fox'un haberciliği çok sert ve şey bulunuyor, abartılı bulunuyor mesela. CNN birazcık daha ona nazaran daha ölçülü olmaya çalışıyor ama burada da şöyle bir şey var. Fox daha çok izlenince bu sefer o da ona benzeşmeye çalışıyor. Yani böyle bir açmaz var. Neyse birazcık daha parantezleri kapatarak bu televizyon haberciliği kısmına geleyim. Yani yok oluyor dediğim şeyle ilgili. Yok oluyor derken elbette bir ironide bulunuyorum. Yani bunun ayrımında olduğunuzu zannediyorum. Elbette bitmeyecek. Televizyon var oldukça televizyon içerisindeki haber bültenleri olacak. Her ne kadar kimi televizyonlar haber bültenini kaldıralım mı tartışması yapsa da. Neden? Mesela bakın şimdi büyük prime time kanalı dediğimiz kanalların bazılarında eskiden sabah haberleri çok yoğun olarak vardı. Şimdi yavaş yavaş sabah haberlerini kaldırıyor. Sabah haberini koyacağımız yerine bir tane kadın programı çakalım, iki tane koca bulma programı olsun. Patlar diyorlar yani. Bu da sosyal dengeleri bozuyor. Yani aklı ve fikri sadece kadın ve kocada olan bir toplum oluşuyor yani. Zaten haber izlese de cinayet izliyor. Program izleyince yaşlı amcayı seyrediyor. Hangisine bakacak? Yani böyle bir şeyler yani. Yani zor bir dönem yani. İşte bunun içerisinden yeni bir akım çıkması lazım. Bunun içerisinde aslında televizyoncuların bunu oturup çok uzun süre düşünmeleri lazım. Çünkü televizyon izlemeden süratle internetle haşır neşir olmaya kayan, birazcık daha Deniz Bey'in alanı, internetle haşır neşir olmaya kayan, yeni medyaya kayan bir profille karşı